Ah çocuk, akşam üzeri şafak ışığıyla vurulursun. Sular yükselir dağlar ardınca, alıp götürürler mi resmini yol boyu? Veyahut çürüyen et kokunu sele karıştırıp. Ah, evleri taş üstü yeşile bürünmüş mavilikler. Ah, gözleri taşmış, yaşları kara, elleri ışığa kavuşamamış. Karnında ninniler söylenir, kimseler bulmaz sesini. Ah, o aşk kurşunu sıkılmadı hiç sana. Gözleri kara, yaşları taşmış. O gece sana hiç açmadı dört kolunu, sürmedi rüyalarına, göğsünü açıp damarlarındaki kanları. Her güneş ısıttığında geceyi bir çocuk ölür. Yosun tutar, yeşillenir su, gündüzler utanır, bir ırmak boğulur.